أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. قال الله إني منزلها عليكم فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين. وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك، إنك أنت علام الغيوب. ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم، وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم، فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد. إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم، لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، رضي الله عنهم ورضوا عنه، ذلك الفوز العظيم. لله ملك السماوات والأرض وما فيهن وهو على كل شيء قدير. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi, hidayeti hepimizin üzerine olsun. Pek aziz ve değerli kardeşlerim, okumuş olduğum ayet-i kerimelerde Rabbimiz Celle Celaluhu şöyle buyurmaktadır. Kâle demişti İsa, İsa, İsa ibn Meryem, Meryem oğlu İsa demişti, Allahümme Allah'ım, Rabbena, Rabbimiz enzil, enzil, indir aleyna bize maideten bir sofra mines semai gökten. Tekunu olsun lena iden bir bayram. Li evvelina öncemiz ve ahirina sonramız ve ayeten bir belge bir delil minke senden de. Varzukna bizi rızıklandır ve ente sen hayru en hayırlısın, en hayırlısısın razıkın, rızık vericilerin. Meryem oğlu İsa, Allah'ım Rabbimiz bize gökten bir sofra indir. Öncemiz ve sonramız için bir bayram ve senden de bir belge olsun. Bizi rızıklandır. Sen rızık vericilerin en hayırlısısın demişti. Kâle buyurmuştu ki Allahu Allah inni muhakkak ki ben münezziluha onu indireceğim aleykum size femen her kimde yekfur kafir olursa ba'du bundan sonra minkum sizden fe inni ben muhakkak ki ben <coughs> affedersiniz. Fe inni muhakkak ki ben uazzibuhu onu azaplandıracağım, azaplandırmayacağım. Azaben bir azapla la uazzibuhu azaplandıracağım ahaden her birine minel alemin alemlerden. Allah buyurmuştu ki muhakkak ki ben size onu indireceğim. Sizden her kim bundan sonra kafir olursa ben onu alemlerden hiçbirine azaplandırmayacağım, bir azapla azaplandıracağım. Ve iz zaman kâle dedi Allahu Allah ya ey İsa, ey İsa İbne oğlu Meryem, ey Meryem oğlu İsa, ente sen mi kulte söyledin linnâsi insanlara, linnâsi ittehidûni insanlara sen mi söyledin beni edinin ve ummi annemi ilaheyni iki ilah edinin diye sen mi söyledin?
Min duni yanı sıra, Allah'ın yanı sıra. Kale der ki, Subhanek seni tenzih ederim. Ma yekunu li bana yakışmaz en ekule bir sözü söylemek ma leyse li olmayan bir hakkın hakkım. İn şayet kunte isem kultuhu ben onu söylemiş isem fakat muhakkak alimtehu sen onu bilirsin. Talemu sen bilirsin ma olanı fi nefsi nefsimde. Ve la a'lemu ben bilmem ma fi nefsi ma olanı fi nefsiken senin nefsinde. İnneke muhakkak ki yalnız sen ente sensin allamun iyi bilen allamul guyub gayıpları en iyi bilen sensin. Allah Celle Celaluhu ey Meryem oğlu İsa, insanlara beni ve annemi Allah'ın yanı sıra iki ilah edinin diye sen mi söyledin dediği zaman der ki seni tenzih ederim. Hakkım olmayan bir sözü söylemek bana yakışmaz. Şayet ben onu söylemiş isem muhakkak sen onu bilirsin. Sen nefsimde olanı bilirsin, ben senin nefsinde olanı bilmem. Muhakkak ki gayıpları iyi bilen sensin, yalnız sen. Ma diye kultu ben söyledim. Lehum onlara illa ma emerteni bana emrettiğini bihi eni'budu ibadet edelim Allah'a Rabbi benim de Rabbim ve Rabbekum sizin de Rabbiniz olan ve kunte idim aleyhim üzerine şehiden şahit madumtu aralarında bulunduğum sürece ben aralarında bulunduğum sürece fihim onlar felemma ettirince teveffeyteni beni vefat ettirince kunte idim ente sendin rakibu gözetleyici enter rakib sen gözetleyiciydin aleyhim onların üzerine. Ve ente sen ala kulli her şeyin şeye şehidun hakkıyla şahitsin. Ben onlara bana emrettiğini Rabbim benim de Rabbim sizin de Rabbiniz olan Allah'a ibadet edelim diye söyledim. Aralarında bulunduğum sürece ben onlar üzerine şahit idim. Beni vefat ettirince onlar üzerinde gözetleyici sendin. Her şeye, sen her şeye hakkıyla şahitsin. İnşayet Tuazzibuhum, in şayet tuazzibuhum, onları azaplandırırsan, fe innehum muhakkak ki onlar ibaduke senin kullarındır. Ve in tagfir, ve in eğer tagfir lehum, tagfir bağışlarsan lehum onları, fe inneke muhakkak ki ente sen el azizu azizsin, hakimun hakimsin. Şayet sen onları azaplandırırsan muhakkak ki onlar senin kullarındır. Eğer onları bağışlarsan muhakkak ki sen azizsin, hakimsin. Kale buyurdu Allahu Allah. Hâzâ bu yevmu gündür. Yenfe'u fayda vereceği sadıkine doğruların sıdkuhum doğruluklarının. Lehum onlar için cennetun cennetler vardır. Tecri akan cennetler vardır. Min tahtiye altından enharu nehirler halidine kalıcıdırlar fiha orada. Ebeden ebedi. Radiye razı olmuştur Allahu Allah. Anhum onlardan. Varadu ondan razı olmuşlardır. Anhu onlar da. Zalike işte bu el fevzu kurtuluştur azim, fevzul azim en büyük kurtuluştur. Allah buyurdu. Bu doğruların doğruluklarının fayda vereceği gündür. Onlar için altından nehirler akan cennetler vardır. Orada ebedi kalıcıdırlar. Allah onlardan razı olmuştur. Onlar da ondan razı olmuşlardır. İşte bu en büyük kurtuluştur. Lillahi Allah'ındır mülkü mülkü, semavati göklerin, vel ardi yerin, ve ma ne varsa fihinne onların içinde, ve huve şüphesiz o ala kulli her şeyin şeye kadirun kadirdir. Göklerin ve yerin ve onların içinde ne varsa mülkü Allah'ındır. Şüphesiz o her şeye kadirdir. Babasız dünyaya gelmiş olan Hz. İsa Aleyhisselam'ın annesi olması dolayısıyla Hz. Meryem'in gerek Hristiyanlıkta gerek İslamiyet'te özel bir yeri ve değeri vardır. Kur'an'da kendi adına bir sure bulunan ve değişik surelerde anılan Hz. Meryem'in öteki kadınlara üstün kılındığı yine de Kur'an'da ifade edilmiştir. Ne var ki Hristiyanlar ilah inancı konusunda, Tanrı inancı konusunda asırlarca süren bocalama süreci içinde Hazreti Meryem'in bu seçkinliğine de farklı bir boyut getirmeye yönelmişlerdir. Hristiyan mezheplerinde onun mahiyeti hakkında değişik teoriler ortaya konmuştur. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.